Bir kararın gerçekten doğru olup olmadığını nasıl anlayabiliriz? Günlük hayatımızda küçük ya da büyük, fark etmeksizin sürekli kararlar alıyoruz. Ne yiyeceğimizden, hangi mesleği seçeceğimize, kime güveneceğimizden, hangi yolda ilerleyeceğimize kadar hayatımız, kararlarımızın bir yansımasıdır. Ancak çoğu zaman bu kararları mantığımızdan çok duygularımızın etkisiyle alırız. Öfke, korku, heyecan ya da arzularımız düşüncelerimizi gölgeler ve bizi uzun vadede pişman olacağımız seçimlere sürükleyebilir. Peki, duygularımıza yenik düşmeden sağlam ve bilgece kararlar almak mümkün mü? Stoacı filozoflar, zihnimizi bir fırtına gibi sarsan duygulara kapılmak yerine, mantığın ve sağduyunun ışığında hareket etmemiz gerektiğini savunur. Onlara göre gerçek güç, olaylar karşısında sakin kalıp bilinçli seçimler yapabilmektir. Bugün Stoacılığın rehberliğinde sağlam ve mantıklı kararlar almanın yollarını keşfedeceğiz. Eğer hayatınızı bilinçli bir şekilde yönlendirmek ve pişmanlık duymadan kararlar almak istiyorsanız, bu video tam size göre. Duygularını kontrol et ve netlik kazan. Hiç öfkeliyken ya da korku içindeyken aldığın bir kararın sonrasında pişmanlık duyduğun oldu mu? Çoğu insan gibi sen de böyle anlarda kendini duygularının esiri olmuş halde bulmuş olabilirsin. İşte tam da bu yüzden stoacılar karar verirken duyguların etkisinden kurtulmayı bir ön koşul olarak görürler. Çünkü öfke, korku ya da aşırı heyecan gibi yoğun duygular zihnimizi bulanıklaştırır ve bizi sağlıklı bir muhakeme yapmaktan alıkoyar. Peki, duygularımızın etkisinde kalmadan nasıl daha net ve sağduyulu kararlar alabiliriz? Öncelikle karar vermeden önce zihnini sakinleştirmek için kendine zaman tanımalısın. Hemen tepki vermek yerine derin bir nefes al, birkaç adım geri çekil ve olaylara bir dış gözlemci gibi bakmaya çalış. Stoacıların benimsediği bir yöntem, duyguların geçici olduğunu hatırlamaktır. Hissettiğin öfke, endişe ya da heyecan bir süre sonra azalacaktır. İşte bu yüzden kararlarını duygular zirvedeyken değil, dingin bir zihinle alman gerekir. Bunun için kendine şu soruyu sor: şu an bu kararı gerçekten mantıklı bir şekilde mi alıyorum, yoksa duygularımın etkisi altında mıyım? Eğer cevabın net değilse biraz daha bekle. Sabır, bilgelikle alınan kararların anahtarıdır. Karar vermeden önce zihnini sakinleştir, duygularının yönlendirmesine kapılmadan olaya tarafsız bir bakış açısıyla yaklaş. İşte bu, sağlam ve bilinçli bir karar almanın ilk adımıdır. Etki alanını ve kontrol edebileceğin şeyleri belirle. Hiç, tüm gücünü ve zamanını harcadığın bir şeyin sonunda tamamen kontrolün dışında geliştiğini fark ettin mi? Belki bir sınav sonucu, belki bir iş görüşmesi ya da bir insanın sana karşı davranışı, Ne kadar çabalarsan çabala, bazı şeyler senin kontrolünün ötesindedir. İşte tam da bu noktada Stoacılar hayatı daha bilinçli ve huzurlu yaşamanın bir yolunu sunar. Kontrol edebildiğin şeylere odaklan, geri kalanını ise olduğu gibi kabul et. Karar verirken de bu ilkeyi uygulamak hayati önem taşır. Çünkü birçok insan aslında kontrol edemeyeceği unsurlara takılıp kaldığı için yanlış kararlar alır. Örneğin bir iş değiştirme kararı veriyorsan, iş yerinin seni nasıl değerlendireceğini ya da rakip adayların performansını kontrol edemezsin. Ama yeteneklerini geliştirmek, daha iyi bir özgeçmiş hazırlamak, görüşmeye hazırlanmak senin elindedir. Peki, bir karar vermeden önce kontrol alanını nasıl belirleyebilirsin? Öncelikle durumun tüm yönlerini objektif bir şekilde analiz etmelisin. Bunun için kendine şu soruyu sor: bu kararın sonucunu hangi faktörler belirliyor? Bu faktörlerden hangileri benim doğrudan kontrolümde? Hangi unsurlar benim elimde değil ve bunlar için endişelenmek yerine enerjimi nereye yönlendirmeliyim? Stoacı filozofların önerdiği gibi, kendini kontrol edemediğin şeyler yüzünden yıpratmak yerine çabanı ve dikkatini gerçekten değiştirebileceğin şeylere ver. Örneğin, bir ilişkinin devam edip etmeyeceği konusunda karar vermeye çalışıyorsan, karşındaki kişinin hislerini ve tepkilerini kontrol edemezsin. Ancak kendi duygularını, iletişim tarzını ve ilişkiye verdiğin emeği belirleyebilirsin. Stoacılar, dış etkenlerin insan zihnini bulandırabileceğini ve doğru karar almayı zorlaştırabileceğini söylerler. Ama eğer sadece kendi iradenle şekillendirebileceğin unsurlara odaklanırsan, gereksiz kaygılardan ve pişmanlıklardan kaçınmış olursun. Mantıklı ve bilgece kararlar almak, yalnızca kendi etki alanını fark etmekle mümkündür. Unutma, rüzgarın yönünü değiştiremezsin. Ama yelkenlerini nasıl ayarlayacağını kontrol edebilirsin. Uzun vadeli sonuçları değerlendir. Anlık duygularla alınan kararların seni uzun vadede nasıl etkileyeceğini hiç düşündün mü? O an doğru gibi görünen bir seçim, aylar ya da yıllar sonra seni zor bir duruma sokabilir. İşte bu yüzden stoacılar karar verirken yalnızca şu anı değil, geleceği de hesaba katmayı öğütlerler. Bir karar alırken önüne gelen fırsatlar ya da içinde bulunduğun durum seni duygusal bir girdaba sürükleyebilir. Hızlı bir rahatlama, geçici bir tatmin ya da korkudan kaçış uzun vadeli sonuçları görmeni engelleyebilir. Oysa bilgece bir karar, anlık duyguların değil, uzun vadeli faydanın rehberliğinde verilmelidir. Peki, stoacı bir bakış açısıyla uzun vadeli düşünmeyi nasıl geliştirebilirsin? İşte kendine sorabileceğin birkaç kritik soru. Bu kararın bana bir yıl, beş yıl ya da on yıl sonra nasıl bir etkisi olacak? Kısa vadede çekici gelen ama uzun vadede pişmanlık yaratabilecek unsurlar var mı?
Anlık duygularım mı yoksa mantıklı bir değerlendirme mi beni bu karara yönlendiriyor? Örneğin, iş hayatında önemli bir fırsat önüne çıktığında maaşı ya da konforu düşünerek ani bir karar verebilirsin. Ama bu yeni iş uzun vadede seni geliştirecek mi? Kariyer hedeflerine gerçekten hizmet edecek mi? Belki de sadece mevcut işinden sıkıldığın için bir değişiklik istiyorsun ama aceleyle verilen bu karar gelecekte pişmanlık getirebilir. Stoacılar bu tür hatalardan kaçınmanın en iyi yolunun duyguların geçmesini beklemek ve olaylara geniş bir perspektiften bakmak olduğunu söyler. Eğer bir karar seni kısa vadede mutlu ediyorsa ama uzun vadede zarar verecekse, belki de o kararı tekrar gözden geçirmelisin. Sonuç olarak gerçek bilgelik, geleceğe yönelik düşünerek hareket etmeyi gerektirir. O an kulağa hoş gelen ya da seni duygusal olarak tatmin eden bir karar, belki de ileride seni en çok zorlayan şey haline gelebilir. Bu yüzden bir karar alırken sadece bugünü değil, yarınları da hesaba kat. Mantık yürüt ve alternatifleri değerlendir. Bir karar verirken gerçekten tüm seçenekleri düşündüğünden emin misin? Çoğu zaman aklımıza ilk gelen çözümü doğru kabul ederiz ve diğer ihtimalleri göz ardı ederiz. Ancak stoacı düşünce, aceleyle ve dar bir bakış açısıyla hareket etmek yerine her ihtimali tarafsız bir şekilde değerlendirmeyi önerir. Mantıklı ve bilgece kararlar almak için içinde bulunduğun durumu farklı açılardan ele almalı, alternatifleri görmeli ve her birini düşünerek hareket etmelisin. Stoacılar, karar verme sürecinde ön yargılarımızın ve içsel eğilimlerimizin bizi yanlış yönlendirebileceğini söylerler. Marcus Aurelius, bir şeyi yalnızca tek bir yönden ele alırsan, o şeyin bütününü asla kavrayamazsın der. O halde bir karar alırken yalnızca ilk izlenimlerin ya da alışkanlıklarının etkisinde kalmamalı, farklı bakış açılarını da hesaba katmalısın. Karşılaştığın bir sorun için tek bir çözüm yoktur. Çoğu zaman daha iyi, daha sağlam ve daha sürdürülebilir alternatifler mevcuttur. Ancak bunları görmek için aceleyle hareket etmek yerine derinlemesine düşünmek gerekir. Alternatifleri değerlendirirken önemli olan şey, olaylara dışarıdan bir gözle bakabilmektir. Kendi düşüncelerine fazla bağlı olduğunda hatalarını fark etmen zorlaşabilir. Bunun yerine objektif bir zihinle süreci ele almalı ve gerçekten en mantıklı seçeneği seçmelisin. Stoacılar, hayatın kaçınılmaz belirsizlikler barındırdığını kabul ederler ve bu yüzden kararlarını mantık ve akıl yürütme süzgecinden geçirerek verirler. Sen de aceleyle ve duygularının etkisinde kalmadan aklını kullanarak en doğru kararı verebilirsin. Bilge ve tarafsız bir bakış açısı geliştir. Bir kararın içindeyken olayları tüm çıplaklığıyla görmek zor olabilir. Duyguların Korkuların ve içsel ön yargıların devreye girer ve seni objektif düşünmekten alıkoyar. İşte bu yüzden Stoacılar olaylara dışarıdan bakmayı, kendini bir gözlemci gibi konumlandırmayı önerirler. Peki bunu nasıl yapabilirsin? Öncelikle kendine şu basit ama güçlü soruyu sor: bu durumu bir başkası yaşıyor olsaydı ona ne tavsiye verirdim? Bu yöntem karar verirken duygusal bir sis perdesi arkasında kalmanı engeller ve gerçeği daha net görmene yardımcı olur. Başkasına vereceğin tavsiyeler genellikle mantıklı, tarafsız ve sağduyulu olur. Peki neden kendine aynı bilgece tavsiyeyi vermeyesin? Bir diğer stoacı yöntem ise kendini zamanın ötesine koymaktır. Şöyle düşün. Bu kararın üzerinden bir yıl geçtiğinde şu an aldığım karar hakkında ne düşüneceğim? Bu perspektif olayları daha geniş bir çerçevede ele almana yardımcı olur ve anlık kaygıların ya da korkuların kararlarını etkilemesini engeller. Stoacılar için en önemli erdemlerden biri bilgeliktir. Bilgelik yalnızca kitaplardan öğrenilen bir şey değil, uygulamayla geliştirilen bir bakış açısıdır. Tarafsız ve mantıklı düşünebildiğinde olaylara daha bilgece yaklaşabilir, kararlarını aceleyle ya da duygularının esiri olarak değil, gerçekten en doğru yolu seçerek verebilirsin. Unutma, bilgelik yalnızca geçmişin hatalarından değil, bugün verdiğin kararları nasıl ele aldığından da şekillenir. Hayatta verdiğin her karar, geleceğini şekillendiren bir tuğladır. Bugün aldığın küçük bir karar, yıllar sonra seni bambaşka bir noktaya taşıyabilir. İşte tam da bu yüzden Stoacılar duyguların ani etkisine kapılmadan bilgelikle ve sağduyuyla hareket etmeyi öğütlerler. Çünkü önemli olan sadece bir karar vermek değil, o kararı bilinçli ve doğru bir şekilde alabilmektir. Duygularını kontrol etmeyi öğrendiğinde zorluklar karşısında sağlam durabilir ve aceleci tepkilerden kaçınabilirsin. Mantığını rehberin yaparak kısa vadeli kazançlar yerine uzun vadeli sonuçları göz önünde bulundurabilirsin. Alternatifleri değerlendirerek gerçekten en doğru yolu seçebilirsin. Ve en önemlisi, olaylara dışarıdan bakmayı öğrenerek tarafsız ve bilgece kararlar verebilirsin. Unutma, hayatta asıl önemli olan başına ne geldiği değil, senin o olana nasıl tepki verdiğindir. Bir stoacı gibi düşünüp hareket ettiğinde, hayatın üzerindeki kontrolünün aslında sandığından daha fazla olduğunu fark edeceksin. Eğer bu bilgiler senin için faydalı olduysa, kanalımıza abone ol ve yorumlarda düşüncelerini paylaş. Stoacı felsefeyle ilgili daha fazla bilgelik için takipte kal. Çünkü hayatı bilinçli yaşamak bir seçimdir. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.